Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda namı diğer zıplayan araba olan BYD Yangwang U9'un özelliklerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün sizi Çin otomotiv endüstrisinin parlayan yıldızı BYD'nin lüks alt markası Yangwang'ın bir mühendislik harikası olan U9 modeliyle tanıştıracağım. Bu video yalnızca bir elektrikli otomobilin incelemesi değil, aynı zamanda bu aracın arkasındaki hikayeyi, vizyonu ve çığır açan teknolojilerini anlatan bir yolculuk olacak. Hazırsanız başlayalım. Yangwang U9'un hikayesi BYD'nin otomotiv dünyasında ezber bozan bir marka olma vizyonuyla başladı. BYD yalnızca Çin'in değil, dünyanın elektrikli otomobil geleceğinde lider olmak istiyordu. Bu vizyonu gerçekleştirmek için teknoloji yalnızca fonksiyonel değil, aynı zamanda lüks ve performans odaklı bir deneyime dönüştürme kararı alındı. İlk adım Yangwang markasının oluşturulmasıydı. Bu yeni marka yalnızca araç üretmek değil, lüks ve inovasyonu bir araya getiren bir ekosistem yaratmayı amaçlıyordu. Yangwang'ın ilk ürünü olan U8 SUV sağlamlık ve lüksün bir simgesi oldu. Ancak sıra performans tutkunlarının kalbini kazanacak bir süper otomobile gelmişti. O da Yangwang U9. Tasarım tarafından başladığımızda Yangwang U9'un tasarımı ünlü Alman otomobil tasarımcısı Wolfgang Egger'in elinden çıktı. Egger, Alfa Romeo, Audi ve Lamborghini gibi prestijli markalarda kazandığı tecrübeyi BYD'ye taşıyarak U9'da bir tasarım devrimi gerçekleştirdi. Bu taraftan baktığımızda böyle bir seviyeye sahip birinin bu arabayı geliştirdiğini az çok anlayabiliyorsunuz. Gayet güzel görünüyor benim kişisel yorumum. Ve bu noktada U9'un dış tasarımına baktığınızda sizi ilk olarak kelebek kapıları selamlıyor. Bu kapılar yalnızca estetik bir detay değil, aynı zamanda süper otomobil ruhunun bir sembolü. Aracın aerodinamik hatları hem hızı hem de şıklığı mükemmel bir şekilde bir araya getiriyor. Keskin kenarlar ve akıcı yüzeyler aracın hem agresif hem de zarif bir duruş sergilemesini sağlıyor. Performans tarafına geçtiğimizde ise bu araç elektrikli otomobillerde performansın sınırlarını yeniden tanımlıyor. Bununla birlikte 4 elektrik motoruyla tam 960 kW güce, yani 1290 beygir gücüne sahip. Bu geleneksel içten yanmalı motorlara meydan okuyan bir güç demek.
Aracın performans verilerine baktığımızda ise sıfırdan 100'e hızlanmasını 2.36 saniyede tamamlıyor. Bunun yanı sıra 400 metrelik drag süresi ise 9.78 saniye olarak karşımıza çıkıyor. Ve ayrıca maksimum hız olarak ise 391 km/s hıza ulaşabildiği paylaşılıyor. Bu da U9'u dünyanın seri üretimdeki en hızlı Çin otomobili yapıyor. Batarya ve şarj teknolojilerine geçtiğimizde ise bu aracın kalbinde BYD'nin ünlü Blade LFP bataryası yer alıyor. Bu 80 kWh'lik kapasiteli batarya yalnızca uzun ömürlü ve güvenli değil, aynı zamanda oldukça da verimli. Menzil tarafından baktığımızda Çin tarafından ölçülen CLTC testlerine göre 450 kilometrelik bir menzili bulunuyor. WLTP'ye göre biraz daha hafif testleri bulunuyor. Bu noktada bunu belirtmem gerekiyor. Ve şarj sürelerine geçtiğimizde ise 500 kW'lık hızlı şarj teknolojisi sayesinde %30'dan %80'e 10 dakikada şarj olabiliyor. Dahası araç çift şarj desteğiyle aynı anda iki şarj cihazını bağlamaya imkan tanıyor. Bu noktada hem araç hızlı tüketim yapıyor hem de hızlıca doluyor. Bu noktada iyi olduğunu söyleyebilirim. Hem 450 kilometrelik menzilli olup hem de yarım saatte bu arabayı şarj etseydik bu pek de iyi olmazdı. Kendi açımdan böyle düşünüyorum. Ve bunun yanı sıra U9'un 800 volt elektrik mimarisi enerji aktarımını maksimum verimlilikle sağlıyor. Bu da hem günlük kullanım hem de yüksek performanslı sürüşlerde üstün bir deneyim sunuyor. Yangwang U9 teknolojik yenilikleriyle adeta geleceği bugüne taşıyor. BYD'nin geliştirdiği E4 bireysel tekerlek tahrik sistemi aracın her bir tekerleğini bağımsız olarak kontrol edebiliyor. Bu sistem özellikle çekiş kaybı, kaygan zeminler veya lastik patlaması gibi durumlarda bile yol tutuşunun en üst düzeyde kalmasını sağlıyor. Bunun yanı sıra U9'da yer alan DiSus aktif süspansiyon sistemi aracın zeminle ilişkisini tamamen yeniden tanımlıyor. Bu sistem 3 farklı modüle sahip. Bunlar ise DiSus C değişken sönümleme kontrolü, DiSus A hava süspansiyonu, DiSus P ise hidrolik kontrol sistemi olarak yer alıyor. Belki de en dikkat çekici özelliği ve Türkiye'de de bilinen özelliği U9'un kısa süreliğine yerden sıçrayabilmesi. Bu zıplama özelliği aracın yalnızca bir teknoloji harikası olmadığını da gösteriyor. Bunun yanı sıra da yeni yayınlanan videoyla birlikte aracın otonom sürüşle birlikte 100 km/s hıza ulaşıp engellerin üzerinden otonom olarak atlayabildiğini de gösterdi. Yangwang U9'un üretimine 16 Ağustos 2024'te Shenzhen, Guangdong'daki BYD tesislerinde başlandı. Bu tesis yalnızca üretim değil, aynı zamanda BYD'nin inovasyon merkezi olarak da hizmet veriyor. Şubat 2024'te satışa sunulan U9 Çin pazarında büyük bir ilgiyle karşılandı ve kısa sürede global arenada da adından söz ettirmeye başladı. Bu araç yalnızca süper otomobil değil, aynı zamanda Çin'in otomotiv dünyasındaki yükselişinin bir sembolü. Tabi globale geçtiğinde Yangwang markasını değiştirip farklı bir marka ismiyle de yoluna devam edebilir. Genellikle Çin'deki markalar o şekilde hareket ediyorlar. Tabi insanlar artık Yangwang markasına alıştığı için belki de devam eder. Bunlar da açıklandığı sürece sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Sonuç olarak Yangwang U9 yalnızca bir araç değil, hız, lüks ve teknolojinin mükemmel bir birleşimi, tasarımıyla göz kamaştıran, performansıyla nefes kesen ve teknolojisiyle geleceğe ilham veren bir başyapıt. Bu video ile Yangwang U9'un hikayesini, özelliklerini ve sunduğu yenilikleri detaylı bir şekilde keşfettik. Peki sizce bu elektrikli süper otomobil geleceği nasıl şekillendirecek? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu videomuzda sizlerle namı diğer zıplayan araba Yangwang U9'un özelliklerini inceledik. Detaylarına baktık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.